Yani çok gençken biriyle evlenmediysek erkeklerin tamamı, yani şimdi benim çevrem en azından, bir en az kırk kişiyle yatakta kullanılmış olsa, çünkü kadın da onu kullanıyor sonuçta, hani deniliyor ki erkek kullanıyor. Şimdi onu orada kullanmış olsalar hepsi, üç yüz kişi falan olsa hayatında, üç yüz kızla flört etmiş olsa, ben onun yemeğini mi yapacağım? Düşünsenize ben akşama kadar ne yapacağım? Ee, bir de para yediren salak kadınlar da var. O ayrı bir şey benim çevremde, size <laughs> demiyorum. Benim işim gücüm yok. Ben onlara para vereceğim. Ee, işim gücüm yok. Ona yemek vereceğim önüne. Ben ona köpek maması bile vermem. Ee, bunun dışında ha bir de bunlar sübyancı olacak. Yani on sekiz yaşındaki, on sekiz yaş altındaki kendinden küçüklerle olacaklar. Bir de öyle bir şey de var. Yani şunu söyleyeyim, yalan atmayayım şimdi. Kendinden büyüklü olan da çok fazla. Yalan atmayayım. Ama özellikle küçük seçenler daha fazla. Ee, ben ona ekmek kırıntısı bile vermem. Bunun dışında e, ne yapacak? yüz tane artık bak Antalya bomboştu. Şimdi her yer karı kız oldu. Milyon tane karı kız gelse hepsiyle yatacak hala. Benim en yakın arkadaşımla bile yatmak isteyecek. <clears throat> Affedersiniz, anan güzel olsa onunla yatmak isteyecek. Ee, yüz bin eşli olacak. <laughs> Ben de diyeceğim ki aşkım ne olur sana bitiyorum. Arkadaşlar e, tabii borderline tedavisi oldum. Borderline tedavisi olmadan önce antisosyal narsistler beni kandırıyordu. Salakmışım nasıl kanıyorsam. Şimdi ölsem kanmıyorum. <clears throat> Aklım başıma geldi. Ee, önceden sanıyordum ki yani bunlar kızlara yazsa da işte onlar cevap vermiyor filan. Hiç alakası yokmuş. Bunlar milyon tane karı buluyormuş. Oldu ben affedersiniz elin pezevelerine e, bir de fırsat mı vereceğim? Ağzına sıçar yollarım. E, o yüzden de hiç sevgiliye falan bulaşmıyorum <laughs> arkadaşlar. E, e, tedavi olmam iyi oldu. Gerçek yüzlerini zaten biliyordum ama antisosyallerin bilmiyordum. E, açıkçası çünkü kandırıyorlardı. Şimdi çok iyi oldu. Beni öldürseler evlenmem. İki kıta bir araya gelse. Niye biliyor musunuz? Ya ben onun yemeğiyle mi uğraşacağım arkadaşlar? Tek başıma yaşarım. Kral. Ben onun yemeği, e, şeyi, sürekli temizlik, köle olarak beni hizmetçi olarak kullanacak. E, kendisi zaten çalışmayacak mı bu adamların? Zaten, zaten çalışacaklar. Yani onlar için değişen bir şey yok ya ama evde bizi kullanacaklar. Hem kullanacaklar hem milyon kişiyle aldatacaklar. Evlenenler nasıl evleniyorsunuz ya?